Ve huvallahu, o Allah'tır. La ilahe illahu, ondan başka hiçbir ilah yoktur. Lehul hamdu, hamd Allah'a aittir. Fil ula vel ahire. Hem birincide, dünyada, hem de ikincide, yani ahirette hamd Allah'a aittir. Ve lehul hukmu, hüküm de sadece ve sadece Allah'a aittir. Ve ileyhi turcaun, ve siz ona döndürüleceksiniz diyor Allah azze ve celle. Ve siz o Allah'a döndürüleceksiniz. Ve huvallahu la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. O Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. İlah ne demektir kardeşlerim? İlah, Kur'an-ı Kerim gelmeden önce Arapların kendi lügatlarında kullanmış oldukları bir kavram, ilah kavramı. Peki Araplar ilah dediklerinde kime ilah diyorlar? İlah, Arapların yanında insanları belalardan, musibetlerden ve kötülüklerden koruyan, kendisine sığınanları sığınması altına alan, insanlar ile arasına perde gerdiğinden ötürü insanların onu göremedikleri, en yücelerde olduğundan dolayı insanların hayatlarına hükmeden otorite olan, insanların kendisini sevdiği, kurban kestiği, namaz kıldığı, oruç tuttuğu, kendisinden korktuğu, yani kendisine ibadet edilen, büyüklüğünden ve azametinden ötürü insanların onun yarattıkları eserlere bakıp hayrete düştükleri, kullarına karşı şefkatli olup merhametiyle kullarını ve elinin altında bulunanları kuşatana Araplar ilah diyorlar. Bu manaları kendisinde bulunduran varlıklara Araplar ilah diyorlar. Onun için Lat'a ilah diyorlar mesela. Niye? Çünkü Lat'a sığındıklarında onları koruyacağına inanıyorlar. Lat'ın onlara merhamet ettiğine, onlar için Allah'a dua ettiğine ve Allah'ın Lat'ın yüzü suyu hürmetine onlara yağmur yağdırdığına inanıyorlar. Kurban keseceklerinde, adak adadıklarında, tavaf yapacaklarında bu putlara yapıyorlar. Putlarını seviyorlar, putlarından korkuyorlar. Bütün bu manalar o putlarda toplandığından ötürü bu bizim ilahımızdır diyorlar. Lat'a, Menat'a, Uzza'ya ve benzeri putlara bu bizim ilahımızdır diyorlar.
İlah kardeşlerim, Allah azze ve celle Mekkeli müşriklerin bu yanlış inançlarını yerle bir edip dedi ki وَهُوَ اللّٰهُ لَا ilahe illahu. Yaratan Allah kimse, seçen Allah kimse, rızık veren Allah kimse, işlerinizi çekip çeviren Allah kimse, kendisinden başka ilah olmayan, kendisinden başka ibadet edilecek bir mercinin olmadığı, kendisinden başka insanların hayatlarına kanun yapan, insanların hayatlarını yöneten ve yönlendirenin olmayacağı Allah da o Allah'tır dedi. Onların yanlış ilah tasavvurlarını Allah azze ve celle yerle bir etti. Ve Allah uluhiyetinde hiç kimseyi ortak koşmaz kendine. Uluhiyetinden Allah hiç kimseye bir pay vermez. Böyle bir şey Allah için olması söz konusu değildir dedi. Bütün uluhiyeti Allah'ın kendi zatında topladı. Lehul hamdu fil ula vel ahire. Övgü, boyun eğmek. Bütün mülkün Allah'a ait olduğunu, bütün güzelliklerin Allah'tan olduğunu ve teşekkür edilecek olan ilahın, yaratanın Allah olduğunu itiraf etmek, yani hamd, lehul hamdu fil ula vel ahire. Dünyada da Allah'a aittir, ahirette de Allah'a aittir. Yani övecekseniz Allah'ı övün. Yüceltecekseniz Allah'ı yüceltin. Tekbir edecekseniz Allah'ı tekbir edin. Ululayacaksanız Allah'ı ululayın. Çünkü hamd, övgünün tamamı, boyun eğmenin tamamı, teslimiyetin tamamı dünyada da ahirette de alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Eğer övecekseniz, büyütecekseniz, tekbir edecekseniz sadece ve sadece Allah'ı övün. Çünkü bunu hak eden varlık dünyada da ahirette de Allah'tır.